Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar Burhak Bey.
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi seni tanıyalım genç bir girişimci olarak. Seni tanırken işte elektrik ve organizasyon sektörüne nasıl girdin, nasıl ilerledin, kendi markanı kurana kadar nasıl bir hikayen oldu onu bir kısaca paylaşalım.
İsmim Burhak Mercan dediğiniz gibi. Ee, asıl mesleğim elektrik olarak devam ediyordum.
Hı hı.
Fabrikalarda çalıştım, bakımcılık yaptım. Kendi iş yerimi açmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Ailemin desteğiyle kendi iş yerimi açtım. Ee, ondan sonra e, çok sıkıntı ve stresli dönemlerden geçerken organizasyon işine atılmak istedim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hı hı. Hı hı.
Hem hobim olarak yapıyordum. Hem hiç tanımadığımız ailelere misafir olup misafirlikte çok güzel karşılanıyorduk. Biz onları ağırlıyorduk, onların misafirleri oluyorduk. Bu süreç çok ilerleyince büyük bir aile olma yolunda ilerliyoruz.
Hı hı. Onu da işin bir parçası yaptın.
Evet, onun da işin bir parçası yaptım.
Şimdi tabii elektriği önce konuşalım. Neler yapıyoruz? Şimdi elektrik sektörü geniş bir sektör.
Evet.
Senin çalışmaların ne yönde?
Genelde tadilat, müstakil ev tarzı binalardan uğraşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Elektrik işlerinde.
Ya bütün bir elektriğini döşüyor muyuz yoksa sadece görsel tarafı mı?
Evet. Anahtar teslim inşaat işleri yapıyoruz.
Hı hı. Neler oluyor mesela bunların içinde?
Aydınlatması, yani kullanacak elektrikleri, güneş enerji, kabloları, kamera sistemleri, alarm sistemleri.
Hı hı. Kablolar, değil mi? Prizlerden lambalara kadar aslında değil mi?
Evet, evet, hepsi.
Işıl ışıl yapıyorsunuz. Peki daha çok neler öne çıkıyor? O işte aslında evi en çok güzel evi ya da nerede kullanıyorsa oraya en güzel gösteren şeydir ışık ve e, o aksesuarlar.
Evet.
Neler kullanıyoruz?
Ya, aplik kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, gün ışığıdır, amber renkleridir. Bunlar çok öne çıkartır binayı.
Hı hı. Hı hı.
Wall ışığı tarzı kullanıyoruz bina aydınlatması. Dış aydınlatması çok önemli zaten.
Hı hı.
Binayı öne çıkaran dış dış şeyi, dış aydınlatması.
Dış e, aydınlatma özellikle akşamları.
Evet.
Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor.